E yuh.
Asıl sana yuh be. Çık odamdan.
Odam mı? Bana pek öyle gelmedi. Ne numaralar çeviriyorsun Laz kızı?
Utandın mı plaza kalası? Hı?
Belli ki bir hata olmuş.
Hı hı. İmalat hatası.
Senin de pijaman çok komik.
Pardon. Ee, bir yanlışlık olmuş galiba. Bize aynı odayı vermişsiniz.
Bakalım. Efendim, rezervasyonunuz bu şekilde yapılmış. Aras Teknoloji tarafından.
Ulan Yeşim.
Ulan Deniz.
Neyse. Başka bir oda daha verin de hallolsun.
Ha, bakalım. Ee, maalesef hiç boş yerimiz yok.
Nasıl yok?
Yani hepsi dolu.
Aferin kızım.
Git kendine başka otel bul.
Yeme beni Laz kızı. Bizim federallerle birleşip bu planı yaptıysan etrafta da başka otel olmadığını biliyorsundur.
Öyle mi canım? Vallahi ben etrafta başka otel olmadığını bilmiyordum. Ama sen bildiğine göre belki de sen sizin federaller birleşip plan yapmışsındır ha?
Ne plan yapacağım be? Senden kurtulmak için seni kovan benim. Yemeyip içmeyip sabahına plan mı yapacağım? Beni böyle tavlayamazsın. Artık bu planlarından vazgeç.
Aa! Ay! Çattık ya! Hödük! Saygısız! Ha canım ha. Madem ben bu kalası şirkette tavlayamıyorum bir de böyle deneyim diye plan yaptım. Hatta dedim ki kendi kendime bu adamı daha başta bir otel odasına kapat dedim. Böyle bir güzel üstüne de kapıyı kilitle. Hatta böyle yatağa yatır kollarından böyle bağla da.
Devam et Defne.
Sakın. Sakın o gözünün önüne gelen şey der neyse sil. Sil sil sil. Vallahi hayallerini mü- mukayyet ol çarparım ha.
Ey yuh. Hayallerime de mi karışıyorsun artık?
Doğru dürüst hayaller kurmazsam karışırım.
Niye? Sen benimle ilgili doğru dürüst hayaller mi kuruyorsun? Muhallebicide falan mı geçiyor hayallerin?
Ben seninle ilgili hayaller kurmuyorum. Niye? Çünkü senin gibi sapık değilim.
Yo. Sen sadece yalancısın. Ayrıca o sırada ben öyle hayaller kurmuyordum. Bir şey hatırlamıştım.
Ne hatırlamıştın?
Hani dedin ya. Dedim ki kendi kendime adamı bir dağ başında bir otele kapat Defne. İşte tanıştığımız gün aynen böyle bir cümle kurmuştun. Ben de senin ismini öğrenmiştim. Deniz Aras için mi o mini elbiseyi giydin? Öyle mi etkileyeceksin onu?
Hı hı. Evet. Uzun elbiseyle tavlayamıyorum da kendisini. Bir de böyle deneyeyim dedim. Dedim ki kendi kendime mini elbise giy Defne. Böylelikle Deniz Aras seni görür görmez evlenme teklif eder. O da olmasa bir otopark sapına sana hakaret etme imkanı tanımış olursun dedim. Aman ne güzel çattık ha. Hödük odun saygısız sersem şirket ayısı.
Defne!
Ne?
Nefes al.
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Kendin söyledin. Dedim ki kendi kendime, mini elbise giy Defne dedim.
Her kelimesini hatırlıyorsun ha.
Eh, sen bu kadar çok konuşunca her kelimesini hatırlamak biraz zor oluyor tabii.
Ha ha.
Ama ismini öğrendiğim anı hatırlıyorum tabii.
Ben şey... Tuvalete...
Geçmez oğlum bu gece geçmez.
Sen inatsan ben daha inadım Yalın Aras. Bu sefer sana yalvarmayacağım. Yatağımdan kalkar mısın?
Nereden senin yatağın oluyormuş?
Bir yerde bir yatak, bir erkek ve bir kadın varsa yatak kadınındır.
Allah Allah. Ben bir yatak, bir erkek, bir kadınla ilgili başka şeyler biliyorum.
Ay! Terbiyesizleşme de kalk şuradan.
Vay be.
Ne oldu?
Bir zamanlar birlikte uyurduk biz.
Ben sana bir şeyler anlatırken uyuyakalırdım. Hadi şimdi de sen bir şeyler anlat ha.
Ne anlatayım?
Hmm. Mesela neler yaptın son birlikte uyuşumuzdan beri onu anlat.
Gece yarısı uyanıp boş gözlerle tavanı izlemenin nesini anlatayım?
İsmimi öğrendiğine pişman mısın?
Değilim. Ama unutacağım ve her şey yoluna girecek. Ne dinliyorsun?
Hı?
Ne dinliyorsun dedim.
Şarkı.
Hangisi?
Dün kötüydü, bugün hallice. Gün döner, iyi gelir zaman. Kim oldun, kim olmadın? Yaşadıkça doğar içine. Kalbim odada, ben orada yanında. Yakma ışıkları, böyle daha iyi. Her şey yolunda. Kalbim odada, ben orada yanında. Yakma ışıkları, böyle daha iyi. Her şey yolunda.
Ben üzülürüm, sonra düzelirim. Kim bilir kapı çalar, gelir aşk, bırakmaz elimi. Yaşlanırız belki, umut değil mi ne ki yaşamak? Her şey yolunda, bakma, her şey yolunda. Beni boş ver, asıl senden naber? Gün döner, iyi gelir zaman. Kalbim odada, ben orada yanında. Yakma ışıkları, böyle daha iyi. Her şey yolunda, kalbim odada, ben orada yanında. Yakma ışıkları, böyle daha iyi. Her şey yolunda.
Her şey yolunda mı gerçekten?
Evet. Yolunda tabii. Sence değil mi?
Bu kadar güzel olmayaydın iyiydi.
Yalın. Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yaptığımı biliyor muyum? Bana bak, bir daha çalsana şunu.
Bir kere daha mı çalayım?
Bin defa daha çal Defne.
İkimiz de her şeyin yolunda olduğuna inanana kadar çalayım yani.
Aynen.
Dün kötüydü, bugün hallice. Gün döner, iyi gelir zaman. Kim oldun, kim olmadın? Yaşadıkça doğar içine. Kalbim odada, ben orada yanında. Yakma ışıkları, böyle daha iyi. Her şey yolunda. Kalbim odada, ben orada yanında. Yakma ışıkları, böyle daha iyi. Her şey yolunda. Ben üzülürüm, sonra düzelirim. Kim bilir kapı çalar, gelir aşk, bırakmaz elimi. Yaşlanırız belki, umut değil mi ne ki yaşamak? Her şey yolunda. Bakma, her şey yolunda. Beni boş ver, asıl senden naber? Gün döner, iyi gelir zaman. Kalbim odada, ben orada yanında. Yakma ışıkları, böyle daha iyi.
Vallahi yarını bulurmuş ekibin analizi bitirmesi. Siz bugün de burada geçirin, yarın sabah imzalarız sözleşmeyi.
Ee, ben bugün gitsem diyorum, siz nasıl Yalın Bey'le halledersiniz ha?
Olmaz. Ee, sana soracağımız şeyler de var. Hem Yalın idareyle bu akşamüstü toplantı yaparken teknik ekibin de senden öğreneceği şeyler olur yani kızım.
Hı hı.
Eh madem öyle hadi siz boş durmayın, çıkın biraz gezin dolaşın.
Yok. Ben biraz çalışacağım.
Ben dolaşırım. Sonra görüşürüz.
Saçmalama, buraları bilmiyorsun.
Oğlum gitsene kızın peşinden. Bundan ben öğreteceğim.
Yok ya, yine beni delirtecek.
İyi sen bilirsin ama ben kızı tek yollayamam. Erkan gel buraya.
Buyurun Erol Bey.
Oğlum Defne Hanım kızım dışarı çıktı dolaşmaya. Tek kalmasın. Sen de eşlik et ona.
Zevkle bisikletle dolaşırız hatta.
Bisikletle mi dolaşırız dedi o? Zevkle falan.
Hmm. Bana da bisiklet dedi gibi geliyor sanki ama.
Yuh, daha neler.
Olan olmuş evlat. Ben de aşk perisi mi oldum ne ya? Eros Bey. Ah, ah.
Ne yapıyor bu? Sırıtıyor mu şimdi bu Allah'ın yerine?
Böyle mi gidebiliyorum?
Sırıt sen, sırıt. Erkan, uza birader.
Ama Erol Bey dedi ki...
Erkan, uza dedim.
Ee, Erkancığım, patronum kızdırmaya gelmez. Yardımların için sağ ol. Gerisini ben hallederim.
Erkancı mı?
Aa, aa, ay Yalın dursana be, ne yapıyorsun?
Bisiklete binmeyecek miydin sen?
Ay bineceğim de.
İyi işte, ben de seni bisiklete bindiriyorum.
Ya Yalın.
Defne, bak zaten cinlerim tepemde, sus ve bin güzelim hadi.
Kalas.
Evet, kalasın. Bir itirazım var.
Aman olsa ne olacak, sanki yontulacaksın da. Sür hadi sür. Burası da ya.
Peki, çekil.
Odun. Aa, ya beklesene.
Gülsen de ağlasan da neye yarar?
Öf.
Asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat.
Ay. Burası çok güzel ya. Çok huzur verici. Aynı dağ evindeki gibi.
Sayende dağ evinin huzur veren bir yanı kalmadı.
Annen konusunda beni suçlamaktan vazgeçmeyeceksin değil mi?
Defne şu anne konusunu kapat. Ben dağ evinden bahsettim. Orada seni hatırlıyorum ve canım sıkılıyor.
Yine başa döndük ha? Anne konusunu kapat, açma. Bakıyorum yine çekmişiz o kalın duvarları.
Aslında olması gerektiği gibi yani.
Ama bu öyle devam edemez biliyorsun değil mi? Onunla her görüştüğünde, karşılaştığında o duvarlar bir parça yıkılacak.
Görüşürsem tabii.
Bir dakika. Sen dağ evinden beri annenle görüşmedin mi?
Görüşmedim. Görüşmeyi de düşünmüyorum. Ya lütfen şu konuyu kapatabilir miyiz artık?
Ne zamana kadar görüşmeyeceksin peki? En kötüsü düğünde karşı karşıya geleceksiniz. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Aklıma gelen şey değil değil mi?
Sence?
İnanmıyorum. Sen düğüne gelmeyeceksin. Bu yüzden izin verdin annenin gelmesine.
Defne zorlama.
Bunu yapamazsın.
Defne bu konuyu kapat.
O senin kız kardeşin Yalın. Bunu ona yapamazsın.
Defne herkes kendi tercihlerinin sonucunu yaşar. Bunu en iyi sen biliyorsun. Yeşim de kendi tercihini yaptı.
Yalın. Yalın dedim. Ya Yalın. Yalın dedim. Bak böyle yapamazsın. Ya Yalın. Of. Yalın. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.